Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. YouTube kanalımın bu videosunda daha önce de bahsettiğim e, kozmetik alışverişimin bir kısmı. Tabii daha önce göstermiştim size ama bu videoyu çekene kadar e, bu arkadaşların içine e, bir şeyler daha eklendi. Ürünler çoğaldı. Zaman yeterse hepsini göstermek istiyorum ama zaman yetmezse videoyu iki parçaya böleceğim maalesef. Şimdi hazırsanız başlayalım. E, konuyu uzatmadan. Çünkü bu arkadaşlar sizi bekliyor tanışmak için. Şöyle göstereyim. Şimdi ilk olarak gözüme çarpan ürünü alıyorum. E, Polo Smart'ın vakumlu siyah nokta temizleme aleti. Bu evde kullanılan cilt bakım e, aletlerine muadil olarak gösterilen, e, sosyal medyada görüp satın aldığım, e, kullananların da genelde güzel yorum yaptığı bir alet. Biliyorsunuz güzellik uzmanlarının e, uyguladığı bir e, alet var normalde profesyonel Hydrafacial diye. Ben de zamanında yaptırmıştım ve çok memnun kaldım. Ondan e, esinlenerek yapılmış bir e, alet gibi geldi bana. Şöyle göstereyim. Özellikleri de burada yazıyor. Sıradaki ürünümüz de bu Clinique'in cilt temizleme ürünü. E, cilt temizleme losyonu. E, kuru ve karma ciltler için geliştirilmiş. E, kullanan kişilerin de çok memnun kaldığı. Ben de Clinique'in ürünlerini severek e, yıllardır kullanıyorum. Boyner'de de indirimdeydi. E, çok uygun fiyata, neredeyse yüzde kırk indirimle satın aldım. Siz de kozmetik alacağınız zaman mutlaka Boyner'in sitesine de bakın. Boyner e, kozmetikte çok güzel kampanyalar yapıyor. Sıra geldi diğer ürüne. Sıra geldi doğal ürünler kullanmayı sevenlerin, doğaya karşı duyarlı markaları tercih edenlerin çok sevdiği EcoTools markasının bu Bio Blender ürünlerine. Biri yüz temizleme süngeri, diğeri ise makyaj süngeri. Tamamıyla yüzde yüz doğal, e, bitkisel materyallerden, e, liflerden yapılmış ürünler. Eğer siz de bu tarz ürünler kullanmayı seviyorsanız mutlaka bir bakın. Bu fırçalarını da satın aldım indirimdeyken. E, şunun hatta e, kendi çantası da var. Seyahat boyu e, expert fırçalar var içinde. Burada da göz fırçaları var. Eclipse'in e, Pro fırçalarından da satın aldım. Bu kontür fırçası.
İki tane de far karıştırma fırçası var. Gölge için, bu da karıştırma için. Saplarına bayıldım. Bakar mısınız saplarının güzelliğine? Göz temizleme e, solüsyonu, yağlı bir ürün. E, Neutrogena'nın daha önce kullanmıştım ve çok memnun kalmıştım. E, Nivea'nınkini de kullandım ama Neutrogena kadar memnun kalmadım. Bu arada fiyatına gelirsek arkadaşlar, bu ürün tam tamına kırk T L olmuş. İnanamadım. E, bu ürünleri biz yirmi liraydı on liraya alırdık. Ben bunu ürüne tam yirmi T L verdim. O da indirimde. Evet arkadaşlar, biz konumuza dönelim. E, Bioderma'nın e, biliyorsunuz ki e, en meşhur ürününden biri miseler suyu. E, ben onu kullanmıyorum epeydir. Başka başka markaların ürünlerini denedim ve indirimde bu Diadermine'in e, doğal içerikli olan, içinde e, probiyotikler olan bu ürününü gördüm ve ambalajı da beni açıkçası ben safım, ben doğalım diye beni çağırdı resmen. Ambalaj tasarımı çok başarılı. Buradan onları tebrik ediyorum gerçekten. Şu an L'Oreal'i kullanıyorum. Yani memnun sayılırım. Ee, güzel temizliyor ama e, sonraki bıraktığı hissiyatı çok sevmedim açıkçası. Bu da bitmek üzere. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bu Revolution markasına fena taktım ben. Ve e, cilt bakım ürünlerini satın alıp denemek istediğimi söylemiştim. Bu toniğin amacı e, ciltteki lekeleri yok etmek e, ve gözenekleri küçültmek. Bunu ben Danla Bilic'te görmüştüm. İnanılmaz tavsiye etmişti. Önümüzde kış olduğu için bayağı neme ihtiyaç duyacak cildim. Eğer bir sıkıntı yaşarsam bu ürünü başvurmayı düşünüyorum. Eğer sizin de nem sıkıntınız varsa doğal içerikli gördüğünüz gibi. E, emeli fiyatına göre bayağı az. Bunu indirimde kırk T L'ye aldım. E, ama e, memnun kalacağımı düşünüyorum. Sizin de nem sorununuz varsa bu ürüne bakabilirsiniz. E, sıradaki ürün de bir Japon markası olan Hada Labo Tokyo'nun e, gece ve gündüz kullanılabilen e, yoğun nemlendirici özellikle göz kremine geldi sıra. E, bu ürünü de e, tavsiyeyle aldım. E, şu an kullandığım ürünler de e, Origins'in e, ginsengli göz kremi. Şu an az kaldı görüyorsunuz. Bayağı kullandım ve çok memnunum. Tavsiye ediyorum. E, ve Kiehl's'ın avokadolu yoğun nemlendirme özelliğine sahip göz kremi. Diğerlerinden de memnunum ama e, bunda hyaluronik asit ve kolajen retinol de var. E, içeriğinden dolayı bunu da denemek istedim. Eğer siz de bu içerikte göz kremi arıyorsanız bir bakın.
Clinique'in bu kremini iki senedir kullanıyorum ve çok memnunum. Hem yaza hem kışa çok uygun bir krem. E, bitti ve yenisini almaya gittiğimde Boyner'de böyle bir setle karşılaştım. Bir göz kremi ve yanında rimeli de var. Bunu da e, Boyner'den aldım. Bu da The Purest Solutions markasının Hyaluronic Asit Serumu. E, bu markayı biliyorsunuz belki. Bilmeyenler varsa size de söyleyeyim. yüzde yüz Türk markası ve yüzde yüz vegan. Ben artık eğer iyi markaların e, aynı içerikteki muadil e, markalarda eğer Türk markası varsa bu muadil markalarda mutlaka Türk markası olanı tercih ediyorum. Sıra geldi Selenes markasının termal yüz yıkama jeline, kuru ve hassas ciltler için. Bu da yine Selenes markasının termal yüz temizleme suyu, yağlı ve karma ciltler için. Bunu da kızım için satın aldım. Bir başka Revolution e, ürününe nemlendirici özelliğe sahip makyaj sabitleme spreyi. Bunu çok düşünerek almadım açıkçası. Şu an M A C'in Fix'ini kullanıyorum. O bittikten sonra buna başlayacağım. Evet, bir Revolution ürünü daha. Bakar mısınız ambalajın güzelliğine? Ya bu sırf ambalaj için bile alınır. <laughs> Bu ürünün özelliklerine gelirsek de antioksidan içeren serum ve primer olması. Yani e, özellikle makyajdan önce e, yüzü nemlendiren, makyajı hazırlayan bir serum. Bunu da tavsiye üzerine aldım. Ambalajı bile beni şimdiden cezbetti. Sizi bilmiyorum ama ben gül ürünlerine bayılıyorum. Gül yağı, gül suyu. E, mutlaka kullandığım ürünler arasında gül suyum bitmişken e, yenisini de indirimde görüp aldım. Evet, olmazsa olmaz ürünümüz tabii ki hayatımızın bir parçası kolonya. Ben Rebul'un e, buket kolonyasını çok seviyorum. E, bir de e, Chakra markasının kolonyalarını çok seviyorum. E, fırçalarım için aldığım bu makyaj kutusu. Şu an makyaj masamda da görüyorsunuz. Şu an kullanıyorum ve çok memnunum. Bunu da banyodaki makyaj dolabım için aldım. Evet, çekime biraz da böyle devam etmeye karar verdim. Sıradaki ürün Bath and Body Works'ün vücut spreyi. Bu ay bu marka yüzde elli indirime soktu bütün vücut sprey ve kremlerini. Ben de In the Stars olanını tercih ettim. Sandal ağacı e, kokusu. Ben çok severim. Sandal ağacı, portakal çiçeği, yasemin. Bayılırım bu karışıma. Güzel, hafif bir koku. E, geceye de uygun aslında.
Yaz kış kullanılabilir yani. Koku olarak gayet güzel. Baş ağrıtmayan, ağır bir koku değil. Evet, son paketi açıyorum arkadaşlar. Videonun sonuna geldik artık. Bu ürünü de tanıtıp videoyu bitiriyorum. E, bu ürünleri ailecek kullanmak için e, satın aldım. E, nem konusunda sıkıntı yaşayanların mutlaka duyduğu bir markadır. CeraVe'nin bu e, yüze ve vücuda kullanılabilen nemlendirici kremi. Bunu ailecek kullanmak için aldım. Kışın mutlaka ihtiyacımız olacaktır. Kremini de eşim için aldım. Atopik ciltlere yönelik üç temel seramid ve hyaluronik asit içeren yoğun nemlendirici bir krem. Daha önceden La Roche-Posay ve Bioderma'nın ürünlerini kullandık ama hiçbirinden memnun kalmadık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben çekerken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.